Merhabalar, yine enteresan bir videoyla daha birlikteyiz. Evet, bu videonun Unreal Engine ile hiçbir alakası yok. Sadece daha önce anlatacağım dediğim için anlatmaya kararı aldım. Bu olay gerçekleşeli 1,5 ay falan oluyor. Bir bilgisayarımın bozulması mevzusu gerçekleşmişti. Bilmem hatırlar mısınız? YouTube'un topluluk bölümüne yazmıştım, bilgisayarım bozuldu diye. Ben ekran kartıma BIOS modu atmaya çalıştım. Yani flash şeyiyle, BIOS flashlama olayıyla. Bilgisayarın kendi BIOS'u değil, ekran kartının BIOS'u, VBIOS. Neyse işte onu ben başarıyla yaptım. Sonra baktım beklediğim sonucu alamadım. Bir daha yaptım. Bir daha yapınca ekran kartı çöktü. Hal böyle olunca açamadım tabii bilgisayarı, görüntü gelmiyor. Ekran kartındaki şeyleri, kabloları çekiyorum. Bilgisayara elektrik gidiyor. Yani diğer kısımlara. Bu şu anlama geliyor. Bilgisayar açılıyor. Görüntü yok ama açılıyor. Kasaya, yani ekran kartına gerekli kabloları takıyorum. Açılmıyor. Yani açılmıyor dediğim şey hani boot kısmı var ya, bir giriş. Sonra Windows'a geçer. O kısma geçmiyor işte. Onu da ışıklardan anladım. Klavyenin ve farenin ışıklarından. Neyse ben dedim bunu nasıl çözerim, nasıl çözerim. Uğraştım uğraştım, olmadı bir türlü. Sonra aklıma geldi ki benim tekrar BIOS'a flash atmam gerekiyor. Ve BIOS'umun yedeği vardı. Ekran kartının BIOS'unun yedeğini almıştım ben. Dedim bana görüntü verecek bir şey lazım. Ama benim elimde bunu yapacak bir şey yok. İşlemcim normal bir işlemci olduğu için hani içine gömülü bir ekran kartı şeyi de yok. Dedim nasıl çözebilirim? Ekran kartı olan birisi var mı ki falan. Sonra kuzenim aklıma geldi. Kuzenime şey yaptık işte. Dedik hani kartını getirirse böyle böyle bir mevzu var. Onun kartı geldi. İki tane slot var benim şeyde ekran kartı takmak için. Slotlara işte takıyorum onun kartını vesaire vesaire. Sonra bir baktım lan kablo yok. Hop bir daha gittiler onlar kartı alıp. Ben de kablo sipariş ettim. Birkaç gün sonra kablo geldi. Taktık. Bilgisayar gene çalışmıyor. Bu sefer kapanıyor. Yani şöyle açılıyor. Yani başarıyla onun ekran kartıyla giriş yapabiliyorum. Açılıyor ama o kadar yavaş çalışıyor ki muhtemelen güç kaynağı yetersiz geliyordu iki ekran kartına. Sonra nasıl yapsak nasıl yapsak defalarca aç kapa aç kapa aç kapa yok. En son şans eseri güvenli moda girdim. Şey var ya, Windows'un safe modu, güvenli modu. Şans eseri işte güvenli mod açıldı. Hani aklıma gelmedi benim güvenli modu açmak. Çünkü güvenli mod ekran kartı sürücülerini çalıştırmayan bir mod. Ufacık şekillerde bir görüntü sunmuş oluyor sana ve hani hiçbir ekran kartına yük binmemiş olacak. Öyle oldu işte, güvenli moda girdim. Sonra baktım kasmalar falan yok, normal çalışıyor. Hemen benim ekran kartını işte konsoldan falan görünüyor mu diye arattım, baktım görünüyor. Hemen flashladım, çıkarttım. Onun ekran kartını çıkarttım. Kendiminkini taktım. Tekrar açtım bilgisayarı, yok, yine açılmıyor. Neyse dedim hani yapacak bir şey yok. Gittiler işte. Ben şey yapmıştım. Bu olaydan önce RAM'leri çıkartmıştım. Bir tane RAM vardı içeride sadece kasada. Bu işlemi yaparken, safe moda geçerkenki işlemi tek RAM'le yaptım. Safe modu kapattım, bilgisayarı kapattım. Kendi kartımı geri taktım. Kalan 3 RAM'i de geri taktım. Hani BIOS diyor ki ulan daha demin bir tane vardı, şimdi nasıl 4 tane oldu bunlar diyor. O yüzden BIOS meğer RAM'lerin bir anda tekrar takılmasıyla ilgili bir problem vermiş meğer. Sonra ben tekrar çıkartak çıkartak falan yapınca bir baktım lan bilgisayar açıldı. Meğer aslında çözmüşüz biz onlar buradayken. Yani Kuzenimin kartıyla kuzenim falan buradayken çözmüşüz aslında. Sadece ben BIOS kendini toparlamadan RAM'leri çıkartak yaptığım için aynı problem yaşanmış. Neyse işte öyleydi. RAM'lerimi sonra tekrar çıkarıp takınca bilgisayarı kapat aç yaparken bir baktım açıldı. Öyle bir ekran kartı problemi yaşadık işte. Bu da böyle bir anım. Neyse. Yani normalde böyle rastgele şeyler anlatmıyorum biliyorsunuz. Ama böyle mevzu yaşanmıştı ve anlatacağım demiştim. Anlatmamıştım. O yüzden aklımda kalmış. Bu kadardı. Peki farklı videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.